Bazen güldürür, bazen sövdürür. Hayat garantisi vermez ama hayatı çekilir kılar. İçerisinde duygu barındırır aslında. Kökünde güven vardır ve bir hedefe dayalıdır. Amaçlar doğrultusunda iyimserlik barındırarak inançlarını besleyebilmektir. Umut etmek bir mucize beklemek değil, inanç ve inatla hadi bakalım deyip yola çıkmaktır. Aslında henüz bitmedi diyebilmektir. Vazgeçmediğin sürece hep var olmaya devam edecek bir inanç. Umut sonuç garantisi vermez. Yalnız insana yürümeye devam edecek bir neden verir. Çoğu zaman hayatı değiştiren şey sonuçlar değil, o yürümeye devam edişlerdir. Umut ettiğin zaman kaderin gidişatı değişir. İhtimaller çoğalır. Kapılar açılır. Aldığımız her nefeste, güneşin her doğuşunda, attığımız her adımda, varoluşumuzun her evresinde bizimle birlikte, ta derinlerde, hep bir sonraki adımda kendini hissettirir. İçsel bir şeydir aslında. Öyle uzun uzun anlatılabilecek bir şey değil. Sinan hocamın da çok sevdiğim bir cümlesidir. Umut iyi bir sabah kahvaltısıdır der. Ve şöyle bitirmek istiyorum. Tedavi gören bir danışanım bana aldığım her nefesi verebilmeyi umut ederek yaşıyorum demişti. Bu benim için koca bir hayat dersiydi. Sevgiler.